Türkiye Görme Engelliler Derneği Konya Şube üye ve aileleri 3 Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla bir araya geldi. Etkinlik yoğun katılımla yapıldı.
Bundan sonra nice nice Engelliler Günü'nde hep beraber bu çatı altında buluşmayı temenni ediyorum.
Gün bizim için çok güzel bir gün. Herkesin, hepimizin 3 Aralık Dünya Engelliler Günü kutlu olsun.
Bu nadide organizasyonda bulunmaktan, Türkiye Görme Engelliler Derneği üyesi olmaktan son derece kıvanç duyduğumu, onur duyduğumu belirtmek isterim.
Türkiye Görme Engelliler Camiası ve tüm camialar adına da haklı gurur ve şeref duyarım. Yani elhamdülillah bu tür hizmetler veriliyor, çeşitli organizasyonlar yapılıyor.
Türkiye Görme Engelliler Derneği Konya Şube Başkanı Mehmet Ali Şahin, günün anlam ve önemine dikkat çekti.
Türkiye Görme Engelliler Derneği her zaman engellilerin sorunlarını bilir, görür, onların yanında olmaya her zaman devam eder, devam edecektir.
Programın sonunda dernek üyeleri çeşitli enstrümanlarla müzik ziyafeti sundu.
Kayalardan kayarım bulamadım.